Yalnızım.
Emin ol ben daha yalnızım.
Ben daha yalnızım.
Ne kadar yalnızsın?
Hayal kırıklığının uykudaki çocuk ölümleri kadar olağan karşılandığı şehirde sigara külü kadar yalnızım.
Gölgesine sığındığım ve acımasızca içini boşalttıktan sonra geri dönüşüm kutusunun içindeki meyveli soda şişelerinin tiksinen bakışlarından kaçacak yer bulamayıp kendini kendi etiketinden yaptığı iple kutunun kulpuna asıp intihar etmek isteyen bir rakı şişesi kadar yalnızım.
Gidecek yeri olan herkesin yerine gittiği saatlerde gidecek yeri olmayan bir yersizin sokulduğu kurumuş bir ağaç kovuğu kadar yalnızım.
Dokuz kişiyle defans yapan ve tek hedefi yarım düzineden daha az gol yemek olan zavallı bir futbol takımının tek forveti kadar yalnızım.
Ağrı kesicilerin arasında yanlışlıkla karışmış fare zehri kadar yalnızım.
Herkesin mutsuzluktan delirdiği bir yerde deliremeyecek kadar akıllı olan bir nanofizik profesörü kadar yalnızım.
Kullanılmadığı için tozla kaplanan unutulmuş porselen bir tabağın, işe yaradıkları için kirli ve mutlu kullanılmış porselen tabaklarla birlikte bulaşık makinesine atıldığında ne işim var lan burdanın şaşkınlığıyla hesaplaşması kadar yalnızım.
Bitmek üzere olduğu için kullanılmayan ama henüz bitmediği için atılamayan ve nemli bir banyo rafında kaderine terk edilen zeytinyağlı sabun kadar yalnızım.
Kimi arasa üçüncü hatır cümlesinden sonra ne var niye aradın imasıyla karşılaşacağını bildiğinden kimseleri arayamayan unutulmuş bir vicdan azabı kadar yalnızım.
Sarhoşken telefonuna kayıtlı bütün kadın isimlerine coşkulu mesajlar yollayıp, ayılıp pişman olduğunda utancından telefonunu alelacele kapatan ve günlerce açamayan eski zaman artığı bir sarhoşluk edepsizi kadar yalnızım.
Kendisine birazcık ilgi gösteren her kadına aşık olup her seferinde alay edilerek yol verilen şaşkın bir ilgi şımarığı kadar yalnızım.
Afrikalı bir anne ve Kanadalı bir babanın Çin'deki bir cami avlusuna bıraktığı felçli bir albino bebek kadar yalnızım.
Bekleyen herkesin küfür ettiği rötar yapmış bir trenin kimseye yaranamayacağını bile bile bir an önce gar- gara ulaşmak isteyen, terleyen makinistin yasak olduğunu bilmesine rağmen yaktığı ilk sigara kadar yalnızım.
Rüyasında kafası kopan ve kadın erkek, yaşlı genç karışık iki takım kafasıyla top oynarken onu aralarına aldıkları için minnettar olan eski bir Jedi emeklisi kadar yalnızım.
Özenle seçilip alındıktan sonra saçkıran yüzünden sahibinin bütün saçları dökülen fil dişi saplı tarağın atıldığı çekmecedeki can sıkıntısı kadar yalnızım.